Evet, bugün söz verdim size 2 dakikada şimdi Barış Büke'yi soru yağmuruna tutuyorum.
Bakalım.
Barış'cığım, genel olarak sorular şu. Polikistik over nedir? Öncelikle onunla girelim.
Bu büyük bir soru. Onu söyleyeyim.
Kısaca özetleyelim.
Kısaca biraz zor özetleriz. Şöyle ama polikistik over sendromu iki tane temel kriteri var. Birincisi hiperandrojenemi, yani erkek hormonlarının ön planda olması, tüylenme artışı, göbek çevresinin artışı, sakral bölgede sırtta tüylenme, saç dökülmesi, akne çıkması, bunlar hiperandrojenemi bulguları şart. İki, adet düzensizliği şart. Polikistik over sendromu deyince hemen yumurtalığın şekline bakıyor herkes. İşte kolye gibi dizilmiş yumurtalar olmasına. Bu bize polikistik over sendromu olduğunu göstermez. Polikistik yumurtalık görünümüdür bu. Buna eşlik eden hiperandrojenemi artı adet düzensizliği varsa o zaman polikistik over sendromu deniyor. Polikistik over sendromu çok yaygın. Her üç kadından birinde Türkiye'de, Orta Doğu'da var. Bu ne demek oluyor? Polikistik over sendromu kişiler gebe kalamıyor olsa Türkiye'de, Orta Doğu'da her üç kadından biri gebe kalamaz demek. Yani polikistik over sendromu gebe kalamama sonucunu tam olarak doğurmaz. İnfertilitenin, yani zor gebe kalmanın en sık nedenidir. Ama bizim infertilitede en sevdiğimiz hasta grubudur. Çözümü en kolay olan hastadır.
Tamam, bunlar yani genel olarak soruları <laughs> zaten cevapladın. Tek tüp bebekle hamile kalacak, gebe kalacak diye bir şey yok.
Kesinlikle yok. Zaten birçoğu kendinden gebe gelir.
Evet.
Artı birinci basamak tedaviyle olmadı ikinci basamak tedaviyle yaklaşık %70'i çözülür. Hemen tüp bebeğe gitmesi kadar yanlış bir şey yoktur.
Tamam, çok teşekkürler. Bir de değişik bir soru gelmiş. 17 yaşında polikistik over hastaları çocuk endokrinine mi gitmeli, kadın doğuma mı gitmeli?
17 yaşında hiçbir yere gitmemeli. Çünkü daha hormonal aks oturmamış oluyor. 21 yaşa kadar oturmaz. Hiçbir şekilde hormon ilacı kullanmaması gerekir. Bu doğal bir süreçtir. Kendiliğinden düzene girecek. Çocuk endokrinoloğa da gitmeyecek, kadın doğumcuya da gelmeyecek. Boşu boşuna hormon ilacı kullanmayacak. Biraz süre tanıyacaklar.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. <laughs> Sağlıklı, mutlu günler.
Teşekkür ederiz.